Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar. 2025 senesinde siz sevgili oğlak burçlarını neler bekliyor, bunları inceleyeceğiz bu video içerisinde. 2025 senesi geçtiğimiz yıllara nazaran, hatta uzun zamandır belki de görmediğimiz dönemlere nazaran çok enteresan bir sene. Çünkü birçok jenerasyon gezegeninin artık değişimi 2025 senesine denk gelmiş vaziyette. Dolayısıyla bu köklü gezegenlerin yer değişimi, aksiyonu kolektif enerjilerde büyük bir döngünün bitişi ve başlangıcı şeklinde ifade edilebilir. Bu da aslında hangi burç olursak olalım hepimiz için oldukça radikal değişimlerin yaşanacağı bir sene olarak kendini göstermekte. 2025'e dair tabii uzun uzun videolar paylaşmayı düşünüyorum. Katıl butonundan da ara ara püf noktalar paylaşıyorum. Hem teşekkürler butonundan hem de katıl butonundan destek olmak isteyenler varsa olabilirler. Orada da artık böyle bir elin parmaklarını <laughs> geçmiş vaziyetteyiz. Yine Instagram üzerinden de, Instagram ophikus Astroloji hesabından da ara ara paylaşımlar yapıyorum. Çünkü gerçekten enteresan bir sürece girmiş bulunmaktayız dedikten sonra en ağır gezegenlerden başlayalım. Öncelikle tabii ki geçmiş olsun diyerek başlamak isterim. Çünkü Oğlak Burcu'nda Plüton'un transiti artık Kasım 2024 itibariyle tam manasıyla tamamlandı ve artık tam manasıyla Plüton'un Kova Burcu sürecine şahitlik edeceğiz. Tabii bu büyük bir köklü dönüşüm süreciydi sizin adınıza. Hayatınızda çok büyük dönüm noktaları yaşadınız. Belki birçok Oğlak Burcu <laughs> önümüzdeki yıllarda Kova burçlarına da bu anlamda mentörlük yapabilir. Hani ölmem, ölmem deyip yeniden doğduğunuz, ölürüm deyip yeniden kalktığınız, yani gerçekten hani diyoruz ya ölüm gibi bir şey oldu ama kimse ölmedi. İşte birçok Oğlak Burcu bunu yaşadı. Daha çok Oğlak burçlarının akrep özellikleri aslında ne kadar tutkulu oldukları, neleri başarabilecekleri, ne kadar ileri gidebilecekleri, belki de sırları, gizli konular açığa çıktı. Birçok alanda tabii ki bu değişim yaşanmış olabilir. Şimdi ise artık Plüton uzun yıllar boyunca ikinci evinize doğru ilerledi sevgili Oğlak burçları. Bu da demek oluyor ki önümüzdeki yıllar boyunca Plüton'un dönüştüreceği konular, parasal meseleler, harcamalarınız, bedeniniz, özdeğer gibi kavramlar üzerine yoğunlaşmaya başlayacaksınız. Bu anlamda büyük dönüşüm yaşayabilirsiniz mali konularda. Çok radikal dönüşümler yaşayabilirsiniz. Belki birçok Oğlak Burcu kendi işini kuracak, belki büyük yatırımlar yapacak, belki büyük kazançlar elde edecek veyahut büyük harcamalar yapmak zorunda kalacak. Tabii ki natal haritanızdaki transitlere göre farklılıklar arz edecektir.
Şimdi Neptün'e geldiğimiz zaman Neptün de uzun yıllardır Balık burcunda sevgili oğlaklar, yani 3. evinizde. Tabii Neptün 3. evinizdeyken zaman zaman yakın çevre ilişkileriniz olsun, belki kısa mesafeli alanlar, eğitimler, iletişim konuları olsun. Bu alanlarda zaman zaman bulanıklık yaşamış olabilirsiniz. Kararlarınızı alma noktasında atıl kaldığınız, çok aksiyon alamadığınız süreçler deneyimlemiş olabilirsiniz. Şimdi ise artık 30 Mart 2025 itibariyle Neptün Koç burcuna geçiyor. Akabinde Ekim ayında tekrar retro hareketiyle beraber Balık burcunu bir yokluyor ve son olarak Ocak 2026'da Neptün tekrar Koç burcuna geçecek. Şimdi Neptün'ün Koç burcu geçişi demek sizin için aslında oldukça kritik bir süreci işaret etmekte. Ama dediğim gibi 18-19 yıllık bir döngüden bahsediyoruz. Yani 2025 senesinde hemen bunun etkisini hissetmeniz pek mümkün değil. Şöyle bir baktığımız zaman Plüton da 2023'ün başında Kova burcuna geçmişti ama henüz geçişi tam anlamıyla sağlandı. O yüzden bu tarz jenerasyon gezegenlerine bu gözle bakmak lazım. Şimdi Neptün Koç'a geçtikten sonra önümüzdeki uzun yıllar boyunca birçoğunuz ev, aile, yuva alanlarıyla alakalı, memleketle alakalı, ebeveynlerle alakalı, evlilikle alakalı temalarda idealize ettiği durumlarla karşı karşıya kalabilir. Yani böyle bir evlilik hayali olanlar varsa, şöyle bir evim olsun diyenler varsa, haritaları destekliyorsa bunu yaşayabilirler ama tabii ki bazı hayal kırıklıklarını da beraberinde getirebilir. Bunları ilerleyen yıllarda Allah ömür verdiği sürece zaten aktarırım sizlere. Bir diğer jenerasyon gezegenimiz Uranüs. Uranüs 2018 senesinde Boğa burcuna geçiş yapmıştı. O dönemler benim kanalı yeni açtığım dönemler. Hatırlıyorum Uranüs Boğa transitinin başlangıcı, yani Uranüs Koç'un son demlerindeydik. Ve gerçekten o gün anlattıklarımız bugünlerde gerçekleşmiş oldu. Yani afaki konuşuyor gibiydik. Hani bir temeli dayanağı yokmuş gibiydi. Ama şimdi bakıyoruz ki Uranüs Boğa transiti ile beraber gerçekten geçtiğimiz son 7 yıl boyunca gerek para piyasaları olsun, gerek sahip olduğumuzu, ait olduğumuzu düşündüğümüz değerler olsun, ne kadar tutunduğumuz şey varsa bunlarla ilgili ciddi deprem etkileri yaşadık. Deprem demişken zaten depremler de yaşadık, tektonik hareketlilikler de yaşadık. Ki Uranüs'ün Boğa burcu transiti ile beraber bunların yaşanma ihtimalinden de o dönemlerde bahsetmiştim. Şimdi ise 7 Temmuz'a kadar yine Uranüs Boğa burcundaki ilerleyişini sürdürecek. Ancak 7 Temmuz itibariyle artık İkizler burcuna geçiş yapacak. Akabinde retro hareketiyle beraber Kasım ayında tekrar bir Boğa burcunu yoklayacak olsa da Nisan 2026'da yeniden Uranüs İkizler Burcu geçişini sağlayacak. Şimdi Uranüs her ne kadar Boğa burcunda bu saymış olduğum konularda bazı sıkıntılar yaratmış olsa da sizin yükseleninizi destekliyordu sevgili oğlaklar.
Şimdi ise görmediğiniz bir alanda, yani görmediği bir açıda olacak. 6. evinizde olacak. Uranüs'ün tabii 6. evden geçişi özellikle teknoloji, bilim alanında, sanat alanında çalışanlar varsa pozitif etki yaratacaktır. Yani bu konudaki ilham kapılarını açacaktır diye düşünüyorum ama bir yandan da tabii sağlık konularında dikkatli olmak lazım. Bu 7 yıllık bir döngü bu arada. Yani Temmuz ayında başlayan ve 7 yıl boyunca devam eden etkiler. Bunların hepsine dair videolar çekilecek. Bu süreçte belki önümüzdeki 7 yıl boyunca birçoğunuz iş değiştirebilir, sağlık alanında büyük reformlar yapabilir, büyük bir beslenme programı değişikliğine gidebilir gibi gibi ihtimaller var. Belki de home office çalışmaya başlayabilir, daha çok sanal alandan çalışmaya başlayacaksınız. Çünkü Uranüs'ün İkizler Burcu geçişi zaten kolektifte böyle bir enerjiyi getireceği için sizin de 6. evinizde bu alanlar oldukça ön plana çıkabilir. Mesela son teknoloji spor aletleri alabilirsiniz kendinize gibi gibi. Bu ihtimaller tabii ki 2025'in gündemi değil yalnızca. Devam ettiğimizde ise ay düğümleri. Evet, ay düğümleri de her 1,5 yılda bir aks değiştiriyor. Geçtiğimiz 1,5 yıl içerisinde Kuzey ay düğümü Koç burcunda, Güney ay düğümü ise Terazi burcundaydı. Bu sizin için radikal bir değişim sürecini işaret etmekteydi. Çünkü Kuzey ay düğümü 4. evinizde olduğu için ev, aile, kariyer konusu, toplumsal statü konusu, aileye daha çok odaklanmak durumunda kalmak, belki de aile içi meselelerde liderlik üstlenmek gibi ihtimallerle mücadele etmek durumunda kaldınız. Şimdi ise Ocak ayının sonunda Kuzey ay düğümü Balık burcuna geçiyor. Güney ay düğümü Başak burcuna geçiyor ve 18 Ağustos 2026'ya kadar da bu aksta seyrini sürdürecek. Buna dair püf noktaları katıl butonunda böyle kısaca paylaşıyorum. Buradan da tabii uzun ve kapsamlı bir video paylaşacağım. Tabii Başak Balık aksı daha çok sağlık konuları, hizmet sektörüyle alakalı konular, şifa ile alakalı konular üzerinde şekillenecek olsa da sizin haritanızda 3 ve 9 aksında. Yani birçoklarınız bu aksla beraber önümüzdeki 1,5 yıl boyunca yer değiştirebilir, şehir değiştirebilir, seyahat edebilir, yeni eğitimler alabilir, çevre değişikliğine gidebilirsiniz. Önemli kararlar, iletişim araçları, basın yayın, sosyal medya gibi alanlarda farklı deneyimler yaşayabilirsiniz. Bu kapsamda aslında ilham kapılarının çok açık olacağını söylemek mümkün. Yine yakın çevrenizle alakalı kardeşler olsun, kuzenler olsun, onlarla alakalı gündemlerde hayli hayatınızda yer edinecek gibi gözükmekte sevgili Oğlak burçları.
Tabii Oğlak demişken Satürn'den bahsetmesek olmaz. Yani Satürn de bu yıl burç değiştiriyor <laughs> gerçekten. Yönetici gezegeniniz Satürn uzun zamandır Balık burcunda ve 3. evinizdeydi. Mayıs 2025'te Satürn'ün artık Koç burcu geçişine şahitlik edeceğiz. Tekrar Eylül ayında retro hareketiyle beraber Balık burcuna dönüş yapacak. Ve Şubat ayında Satürn'ün Koç burcu geçişi yeniden aktif olacak sevgili oğlaklar. Şimdi Satürn Koç geçişi tabii yılın ikinci yarısından itibaren aktif olup 2,5 yıl süren bir döngü ama kısaca bahsedecek olursak haritanızda 4. evde etkili olacağı için aile sorumluluğu almak, belki birçok oğlak burcu bu dönemde evlenecek. Ailesinin sorumluluğunu alacak. Belki birçoğunuz ev kredisi çekecek, onu ödemek durumunda kalacak. Yani ev, aile, yuva kavramlarıyla alakalı daha çok karmik süreçlerle ilgileneceğiniz ve bunların kıymetini anlayacağınız bir döngü olacak. Ama dediğim gibi sadece 2025'in konusu değil. Ve devam ettiğimde Jüpiter. Aslında biz her yıl yıllık burç yorumları yaparken genelde Jüpiter ve ay düğümleri üzerinden bir değerlendirme yapıyoruz. Ama bu yıl o kadar çok gündem var ki yani birinden bahsetsek öbürü eksik kalıyor. Hepsinden de bahsetmek, hepsinin de farklı etkileri olduğu için birbirleriyle çelişiyormuş gibi gözüküyor ama süreçler farklı, döngüler farklı. O nedenle baktığımız zaman Jüpiter de tabii bu yıl burç değiştirecek Haziran ayında. Jüpiter bir müddettir İkizler Burcu'nda 6. evinizde ve Haziran ayı itibariyle Jüpiter Yengeç Burcu'na geçecek. Jüpiter'in size karşıdan bakması aslında ikili ilişkiler ve ortaklıklar alanında sanki oraya bir projektör tutması gibi bir konuyu gündeme getiriyor. Yani birden fazla ilişki fırsatı, ortaklık fırsatı, danışmanlık fırsatı karşınıza çıkacaktır. Özellikle şifa alanında, farklı alanlarda destek arıyorsanız, hukuksal destek arıyorsanız, aradığınız avukat, aradığınız şifacı, aradığınız danışmanlık hizmeti bulunabilir. Ancak tabii ki natal haritanızın etkilerine göre mevcutta bir ilişkiniz, ortaklığınız, mevcutta devam eden sözleşmeli bir birlikteliğiniz varsa bunlarla alakalı da bugüne kadar belki hasır altı etmiş olduğunuz konuları bir şekilde büyütecek ve karşınıza çıkaracaktır. Eğer yalnız olan oğlak burçları varsa belki karşılarına gerçekten olgun, hatta iri yapılı, hukukçu veya dini konularla, şifa konularıyla ilgilenen, anlayışlı, daha hoşgörülü, daha geniş bir dünya perspektifine sahip partner adaylarını da çıkarabilir. Hatta birden fazla aday dahi çıkarabilir gibi gözükmekte sevgili oğlaklar. Ve o etki de Haziran 2026'ya kadar devam ediyor olacak.
Bu yıl Lilith'ten de biraz bahsedelim istedim. Lilith uzun bir süredir Terazi burcunun haritanızın tepesinde ilerliyor. <laughs> Gerçekten zorlandığınız bir süreç. Yani dikkat çekiyorsunuz. Çok fazla insanın gözü önündesiniz. Özellikle çalışma ortamlarında, iş ortamlarında, kariyer ortamlarında belki de kıskanıldığınız, bazı haset enerjilerinin çalışıldığı bir süreçten de geçmektesiniz ama Mart 2025 itibariyle Lilith artık Akrep Burcu'na geçecek ve yıl sonuna kadar da Akrep Burcu'nda kalacak. Aralık ayında Yay Burcu geçişi söz konusu olacak. Lilith'in Akrep Burcu geçişi özellikle kariyer gelirleriyle alakalı konular olsun. Bununla beraber sosyal çevreniz, arkadaş çevreniz olsun. Bu alanlarda artık daha çok dikkat çekeceğiniz, belki de yeni dostluklar, yeni arkadaşlıklar kuracağınız bir süreci beraberinde getirecek gibi gözükmekte. Evet, bu yıl aslında Balık burcunda özel görünümler de söz konusu ama bunlardan ayrıca bir videoda bahsedeceğim. Yani önemli kararlar, önemli haberler alacağınız bir yıl diyebiliriz sevgili Oğlak burçları. Son olarak tutulmalardan bahsedelim. Çünkü esasında tutulmalar o yılın genel gündemini şekillendiriyor. Oradaki kontrol dışı kadersel olayların gündemi tutulmalar hattında beliriyor. Zaten bahsettim biraz evvel. Artık ay düğümleri balık başak aksına, yani 3 ve 9. ev aksına yerleşecek. Bakalım hangi tarihte ne gibi tutulmalarımız var. Şimdi öncelikle 14 Mart tarihinde Başak Burcu'nda, 23 derece Başak Burcu'nda tam bir ay tutulması var. Bu tutulma sizin haritanızın 9. evinde etkili. Belki bir hukuksal, yargısal sürecin sonuna gelebilirsiniz. Belki bir yurt dışı meselesi, bir eğitim meselesi son bulabilir. Veya önemli bir karar, önemli bir haber, önemli bir gündem varsa bunlarla ilgili artık bir yol yöntem belirleyeceksiniz. Yani hayatımda hangi akışta ilerlemeliyim, hangi bilgiler, hangi öğretiler çerçevesinde hareket etmeliyim gibi konular netleşmeye başlayacak. Devam ettiğimde 29 Mart tarihinde Koç burcunda bir parçalı güneş tutulması var. 9 derece Koç burcunda meydana gelecek bu tutulma ki artık Koç terazi hattının son kırıntıları diyebiliriz yani bu bağlamda. Bu tutulmanın çok fazla açısı da yok. Ancak 4. evinizde meydana geldiği için belki birçoklarınızın haritası destekliyorsa bir taşınma, yer değişimi, aileyle alakalı önemli bir gündem, belki bir arazi, gayrimenkul, menkul alımı satımı gibi konuları da beraberinde getirebilir gibi gözüküyor sevgili Oğlak burçları. 7 Eylül tarihinde ise Balık burcunda tam bir ay tutulması var. 15 derece Balık burcunda. Bu da 3. evinizde etkili.
Burada da artık bir konuda dediğim gibi yeterli bilgileri topladıysanız, yeterli araştırmayı yaptıysanız artık karar almak, imza atmak, adım atmak gibi konular gündeme gelebilir. Birçoğunuz yatırımlar yapabilirsiniz bu yıl, ev sahibi olabilirsiniz, birçoğunuz evlenebilirsiniz. Bu tarz ihtimaller söz konusu veya birçoğunuzun şehir değişikliği, öğrenim vasıtasıyla, eğitim vasıtasıyla belki ülke değişikliği veya yargısal, hukuksal süreçleri, belgeler, evraklar, bu tarz gündemlerle ilgilenme ihtimali hayli yoğun gözükmekte. Hayata karşı bakış açınız ve vizyonunuzda da önemli ölçekte değişimler söz konusu olacaktır. Son olarak 21 Eylül tarihinde Başak Burcu'nda bir parçalı güneş tutulmamız var. 29 derece Başak Burcu'nda, yani analitik bir derecede meydana gelecek. Eğer dediğim gibi yer değişimi, yurt dışına taşınma gibi gündemleri olanlarınız varsa artık Eylül sonu itibariyle bunlar kesinleşebilir gibi gözüküyor. Birçok Oğlak Burcu için tabii bir ikinci evlilik ihtimali de söz konusu olabilir. Çünkü 9. ev ikinci evlilikle de ilgilidir. Ama özellikle bu yıl öğrendikleriniz, bu yıl duyduklarınız, bu yıl tanıştığınız insanlar, bu yıl gezdiğiniz, gördüğünüz yerler hayatınızda büyük bir vizyon, büyük bir değişim sürecini başlatacak. Yani bugüne kadarki değer yargılarınız ve hayat görüşünüzle bu yılın sonundaki değer yargılarınız ve hayat görüşünüz büyük ölçekte değişime uğrayacak gibi gözüküyor sevgili Oğlak burçları. Evet, genel hatlarıyla aslında 2025'in gündemi bu şekilde ama tabii bir yılı böyle uzaktan kuş bakışı değerlendirmek ne kadar mümkünse o kadar değerlendirebildim. Diliyorum keyifli, huzurlu, sağlık dolu, aşk dolu bir yıl olur sizler için. Dinleyip vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Eğer buraya kadar dinlediyseniz lütfen bir beğeniyi ihmal etmeyin. Ayrıca abone değilseniz mutlaka abone olun. Ve bildirimleri de açarsanız ara ara attığım, yani aniden <laughs> gelen videolardan da haberdar olmuş olursunuz. En azından bildirim gelmiş olur. Genelde çünkü gündemler sonradan yani hızlı tüketiliyor astroloji videoları esasında. Birkaç gün öncesinde paylaşım yapabiliyoruz. O yüzden bildirimleri açmak da kıymetli. Bunun dışında tabii ki 2025 temennileri ve Plüto Oğlak sürecinde yaşadıklarınızla alakalı, dönüşümlerle alakalı yorumlarınızı da bekliyorum. Yine kanala ayrıca katıl veya teşekkür butonundan destek olabilirsiniz. Danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus astroloji hesabı veya ophikusastroloji@gmail.com adresinden de bana ulaşabilirsiniz. Hepinize güzel bir yıl diliyorum. Hoşçakalın.